Rejim karşıtı güçler Suriye'de zafer elde etti. Ülke artık Baas ve ESED rejiminden kurtuldu. Esed'in ülkeyi terk etmesi üzerine silahlı güçler ve halk saraya ve önemli binalara girdi. O binalardan biri El Muhaberat'tı, yani Suriye İstihbarat Servisi. Arşivin önemi büyük, zira buradaki bilgiler sayesinde ESED rejimine çalışan ve işbirliği yapan kişiler, ajanlar tespit edilebilecek.
Şam kontrol altına alındıktan sonra muhalifler tarafından elbette ki ilk durakta Suriye Başkanlık Sarayı oldu ve özellikle de bu binadan Esed'in posterleri yırtıldı.
Esed'in Cumhurbaşkanlığı sarayına da girildi. Silahlı güçler görüntüleri sosyal medyada paylaştı. Sarayın bahçesinde yürüdüler, içinde gezdiler. Halk da sarayın içindeydi. Esed'in nasıl bir konutta yaşadığına şahit oldular. Kimi hatıra fotoğrafı çektirdi, kimi Esed'in fotoğraf albümünü karıştırdı.
جوع الشعب وبعد ما عيشنا بظلم وقهر، الحمد لله قدرنا نفوت على بيت بشار الأسد.
Sarayın yakınında ayrıca Esed'in garajı da görüntülendi. Büyük bir araç koleksiyonu olduğu görüldü. Koleksiyon kırk adet lüks araçtan oluşuyor. üç milyon doların üzerinde fiyatı olan kırmızı bir Ferrari bile bulunuyor. Rejim karşıtı silahlı güçler Beşar Esed'in kardeşi komutan Mahir Esed'in evine de girdi. Evde yeraltı tünelleri buldular. Mahir Esed'in evindeki tüneller oldukça geniş. Yerin derinliklerine iniyor. Çok sayıda kapıya bakıyor. Odalarda çeşitli belgeler ve cihazlar bulundu. Mahir Esed'in bu tüneller sayesinde evinden kaçtığı düşünülüyor. Rejim karşıtları İran'ın Şam Büyükelçiliğine de baskın yaptı. Büyükelçilik çalışanları baskından önce binayı terk etmişti. Bina hasara uğradı.
Elbette Suriye'de Baas rejiminin çökmesi